Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. ABD'nin Florida eyaletini vuran ve onlarca kişinin hayatını kaybettiği Ian kasırgası kızıyla birlikte Amerika'da yaşayan Ahu Tuğba'yı da derinden etkiledi. Sular altında kalan evlerini terk etmek zorunda kalan Tuğba, "Çok kötüyüm. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Şimdi ne yapacağız hiç bilmiyorum," ifadelerini kullandı. Bir döneme damga vuran Ahu Tuğba, uzun yıllardır kızıyla birlikte Amerika'da yaşıyor. Gözlerden uzak bir hayat yaşayan oyuncu, ABD'nin Florida eyaletini vuran ve 100'e yakın hayatını kaybettiği Ian kasırgasının mağduru oldu.
Evim GÖÇTE
Arabam sular altında Onlarca kişinin öldüğü kasırgada Tuğba ve kızı Angelique Kelvin'in evi de sular altında kaldı.
kaldı.
Zor günler yaşayan Tuğba, kızıyla birlikte evlerinden ayrıldı. Magazinsorti.com''a özel açıklama yapan Tuğba, Florida'dan güneye kızı Angelique'in babaannesinin evine gittiklerini söyledi. Son durumundan bahseden Tuğba, "Burası büyük bir felaket bölgesi şu an.
İnka.
Kasırgası Küba'dan başladı, orayı mahvederek buraya geldi, her yeri paramparça ederek.
Benim evim göçtü.
Arabam sular altında kaldı. Allah kimseye bir daha yaşatmasın," dedi.
Yüzyılın K.
A S I R G A S I, Allah D Ü Ş M A N I M A bile Y A Ş A T M A S I N. Kasırgada yaşadıklarından bahseden ünlü isim, sözlerine şöyle devam etti: "İnsanların evleri, arabaları gitti. Onları da bırak, hayatları gitti, birikimleri gitti.
İş yer.
Yerleri kapandı.
Biz de hiç uyumadık.
Arka taraftaki iki katlı binaya çıktık. O bina olmasaydı yaşanacakları düşünemiyorum bile.
Şehir bitti. Yüzyılın
Kasırgası bu. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın, düşmanıma bile.
yaşat.
Burada sigortan varsa ödüyorsun, sonra sana ödeme yapıyorlar. Ama giden hayatlar ne olacak? Onları geri getirmezsin ki." Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.